It's about connecting to something bigger than yourself. We'll face it together.
Fantastic Four, İlk Adımlar, Marvel'ın efsanevi ekibinin uzun zamandır beklenen yeniden başlatılmasıdır. Film, uzay görevinden dönerken kozmik radyasyona maruz kalarak süper güçler kazanan bilim insanlarının hikayesini anlatır. Reed Richards, Sue Storm, Johnny Storm ve Ben Grimm, insanlığı korumak için güçlerini birleştirir ve bir umut sembolü haline gelir. Bu hikaye sadece ekibin kökenini göstermekle kalmaz, aynı zamanda Marvel sinematik evreninin yeni fazı için temeli oluşturur. Başroller: Pedro Pascal, Vanessa Kirby, Joseph Quinn, Ebon Moss-Bachrach, Ralph Ineson, Julia Garner. Fantastic Four sağ zamanda bir ailedir. Gerçek güçleri de birlikteliklerinden gelir. Film, bilim insanlarının ilerleme uğruna risk alıp almamaları gerektiği sorusunu gündeme getirir. Her karakter, yeni güçlerini kabul ederken kişisel sınavlarla yüzleşir ve başkaları için fedakarlık yapar. Bu film, MCU'da yeni bir dönemi başlatır ve gelecekte yenilmezlerin müttefiki olacak kilit karakterleri tanıtır. Film, kahramanların güçlerini kazandıkları uzay görevini ayrıntılı şekilde gösterir. Silver Surfer, Galactus'un habercisi olarak ilk kez sahneye çıkar. Ekip üyelerinden biri dünyayı kurtarmak için hayatını riske atar. Kapanış sonrası sahnede Galactus'un Marvel evrenine yaklaşan büyük tehdit olarak gelişine işaret edilir.